Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu toplumsal bir konu. Toplumsal bir sorun. Maalesef günümüzde oldukça sık rastladığımız bir konu. Bu videoyu çekmesi de benim için oldukça zor. Anlatmak da oldukça zor. Zaten editleme gibi işlemleri yapmak da oldukça zor olacak. Hatta telaffuz etmek bile oldukça zor. Maalesef böyle bir konuyla karşınıza çıktığım için üzgünüm. Siz de takdir edersiniz ki hep iyi şeyleri paylaşırken yeni yetişen gençliğimiz iyi insanları gördüğü için sadece onları biliyor. Bu tür olayları da paylaşmak gerekiyor ki en azından ben öyle düşünüyorum. Yeni yetişen gençlerimiz, çocuklarımız bunları da bilsinler, öğrensinler ki ona göre hareket etsinler. Evet, maalesef taciz konusu konumuz. Kardeşimle yedi yıldır falan tanışıyoruz. Aile dostumuz. Ki böyle bir olayı da duyduğumda zaten oldukça da şaşırmıştım ve kızmıştım. Detaylarını şimdi kardeşimizden dinleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce şunları da belirtmek isterim saygıdeğer arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızın geleceği için, videoların devamı için yorumlarınıza, beğenilerinize, aboneliğinize ihtiyacımız var. Ayrıca maalesef yorumlara da eskisi gibi yetişemiyorum. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Evet kardeşim, ilk bu olayı nasıl duyduğunla alakalı olarak başlayabiliriz. Kanalıma hoş geldin ayrıca.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim İbrahim Bey. Eee, şimdi benim kızım yaklaşık dört beş yaşından beri babasıyla birlikte yaşıyordu. Eee, yakın bir zamanda, bir sene içerisinde babasından gizli gizli bir şekilde beni arayarak işte orada kalmak istemediğini, orada sorunlar yaşadığını, amcasının gizli gizli odadan onu izlediğini, eee, bunu babasına da söylediğinde işte bu amcasının öyle bir şey yapmayacağını, işte amcandır, izleyebilir şeklinde telaffuz ederek e, kızıma inanmadığından dolayı kızım ara ara arayıp anne ben burada kalmak istemiyorum, beni buradan al ya da ben kaçacağım dedi. Ben de dedim ki kızım hani kaçma, e, kaçmanı gerektirecek hiçbir şey yok, ben seni oradan alacağım. Daha sonrasında e, tabii ki Mercilere işte başvurdum, gerekli olan yerlere.
Başvurmadan önce ne gibi bir bilgi alarak müracaat etme gereği duydun? Bu- Bunlarla yetinerek mi?
Eee, sadece bunlar da değildi aslında kızımın orada yaşadığı endişe, eee, aradığında beni ağlayarak, ya çünkü görüntülü görüşüyorduk. Eee, Duo programı üzerinden gizli bir şekilde yani ben, beni arıyordu bilgisayar sisteminden. Tablette görüştüğümüz zaman, eee, işte o zaman o endişesinden, işte konuşmalarından, ağlamasından, hani bu yüzden anladım hani orada bir şeylerin iyi gitmediğini. Babasıyla da görüştüm ben bu mevzuyu. Dedim ki bak kızımız böyle böyle bir şey söylüyor. Hani ona dikkat et. Eee, bir gözlemle, ama umursamadı tabii ki. Amcasıdır deyip bana da aynı şekilde geçti. Daha sonrasında baktım işlerin önüne geçemiyorum. Araya tabii şiddet de girdiği için Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na kadar şikayette bulundum. Daha sonrasında, eee, hemen baktım hiç kimse bu işe el atmıyor. Bir şekilde gittim, kendi rızamla kızımı aldım, getirdim yanıma. Getirdiğimde işte ge-, iki senedir yanımda kalıyor şu an. İki sene öncesinde aldım, Ekim ayında.
Bu arada velayet sizde.
Tabii ben de tamamıyla babasının hakkı yok. Ee, hani yasal bir işlem olmadığı için aramızda. O yüzden babasının üzerine değil, sadece tamamıyla bütün hakları benim üzerimden kızımın.
Anladım.
İşte kızımı getirdiğimde, e, tabii ki orada bazı şeyler yaşamış. Hani morali bozuktu. Hani ben sorduğumda kızım farklı şeyler yaşadın mı, başına bir şey geldi mi, bana söylemedi. Söylemedi ama aradan bir hafta, bir buçuk hafta bir zaman geçti. Sonra kızım intihar teşebbüsünde bulundu. Bileğini kesmeye kalktı.
Kesti mi peki?
Evet, evet kesti. Ee, tabii baktım onun için endişelendim. Hani bir şeylerin yolunda gitmediğini ve bana bir şeyler anlatamadığını hissettim bir anne olarak. Bununla birlikte biz bir pedagogdan yardım almayı düşündük. Birlikte karar verdik. Umuttepe Tıp Fakültesinden yardım almaya başladık. Yaklaşık iki senedir oraya gidiyoruz. İlk seansımızda değil, ikinci seansımızda maalesef, e, bu toplumun kabul etmeyeceği ama günümüz toplumunda da yaşadığımız en ağır travmayı biz de yaşadık. Çok üzücü bir şekilde.
Evet, maalesef yani bu tür olaylar oldukça sık karşılaşıyor. Yani bu amca da olabiliyor, baba da olabiliyor, yakın akraba da olabiliyor.
Evet.
Zaten insanın yüreğini, içini acıtan en ağır şey de bu olsa gerek. Yani bir yakınından ki çocuk için bu neler ifade ediyor, o da ayrı bir konu. Çocuğun psikolojisi ne derece bozuluyor, bu da ayrı bir konu. Zaten biz bunları sadece haberlerde duyduğumuz kadarını görebiliyoruz ki oldukça da çok sık karşılaşıyoruz. Örneğin bir kırsal kesimde bu tür olayın bir yaşandığını düşünebilir misiniz? Yani çocuk kimseye söyleyemez, bir yardım alamaz, çocuğun psikolojisi bozulur. Yani zaten bu tip insanların, bu tip suçu işleyen insanların hem bu dünyada da hem ahirette de büyük acılara maruz kalacağını bildiğimiz halde bile maalesef bu tür olaylarla çok sık karşılaşıyoruz. Peki pedagog eşliğinde ifadesini aldıktan sonra, daha doğrusu bu olay ortaya çıktıktan sonra nasıl bir yol izlediniz?
Şöyle, eee, kızım ilk seansta değil ikinci seansta pedagoguna işte yaşadığı olayı anlatmış. Pedagog da kızımın yanında birlikte bana, eee, bu olayı anlattı. Kızınız böyle böyle bir şey yaşamış. Biz bunu sosyal hizmetlere bildireceğiz ve gerekli işlemi başlatacağız, yasal işlemi diyerek bu yasal işlemi başlattık. Eee, tabii yine dediğim gibi onların yaptığı hani işlemle, yasal işlemle değil, onlardan önce zaten ben bunu öğrendiğim vakit onlar orada yasal işlemini sürdürürken biz de gerekli mercilere başvurumuzu yaptık kızımla birlikte. Ee, orada ifadesi alındı. İfadesini verdi. Daha sonrasında benim de ifadem alındı. Ee, tabii bu aşamaları da açık bir şekilde anlattı. Nasıl oldu, nasıl yaşadı, neler yaşadı, zaman biçimi, e, tutarlı bir şekilde ifade verdi. İşte o esna zaten karşı taraftan yap, yani sanık tutuklandı hemen bu olayın itibarında. Ee, bizim mahkememiz devam etti. Bu süreç tabii bizim için zor oldu. Kolay değildi. Hani kızım hem psikolojik olarak çok yıpranmıştı. Geceleri uyumuyordu, sürekli kalkıyordu, sürekli hani böyle kapıların arkasından sanki bir anda birileri girecekmiş gibi ürperip kalkıyordu. Üzerini bile dahi örtemiyordum çocuğumun. Ben bunu gerçekten yaşadığını üzerini örtmeye kalktığım an onun o korkarak kalkışından hissettim. Yalan konuşmadığını. Bir anne, her, her anne anlayabilecektir biliyorum. Biz başvurduk, konuştuk. İşte mahkememiz görüldü. Ee, tabii bu esnada karşı taraf durmadı. Ee, babası karşılaşıp işte bu konuyu yüz yüze görüşmemiz gerektiğini, bu zamana işte bu kadar yayılmaması gerektiğini, hatta yasal işlem başlatılmaması gerektiğini söyledi.
Hani bir nevi bu konuyu kendi aramızda çözüp kapattırmaya çalıştılar.
Bu da ne kadar bir iğrenç bir teklif yani. Bu sonuçta bir evlat, yani evladının o duruma maruz kalmasını bir nevi üstünü kapatıyor diyebiliriz yani.
Evet, yani aslında onların yaptığı da şu, eee, normalde ben o zamanlar da söylüyordum. Aile içerisinde bir uyuşturucu madde kullanan kardeş var. Eee, diğer hani aile fertleri de normalde dinini yaşayan insanlar. Eee, ben hani o maddenin etkisinde kalıp onun benim çocuğuma karşı bir yanlış yapacağından korkarken asıl hani dini yönden işte Müslümanlık imanını yerine getiren kişinin bunu yapması zaten bize çok büyük bir ters köşe oldu. Eee, çok büyük bir hayal kırıklığına uğradık tabii onu duyunca.
Yani bu da demek oluyor ki yani hiç kimseye güvenip çocuğunu sevmesine müsaade etmemek gerekiyor yani bu.
Kesinlikle.
Özellikle bir yabancıya evladına dokunmasına kesinlikle müsaade edilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, çünkü insanları bilemiyoruz. İnsan dokunuş, eee, açısını neden dokunduğunu, sevgi amaçlı mı, işte niyeti nedir bilemediğimiz için.
Niyetini bilemiyoruz.
O yüzden gerçekten dediğiniz gibi İbrahim Bey, dikkat etmemiz gerekiyor bu konuda.
Evet.
Eee, işte
Ne kadar yattı cezaevinde bu şahıs?
yani hemen hemen bir altı ila sekiz ay kadar bir zaman yattı cezaevinde. Bu tabii zaman zarfında biz gerekli olan delillerimizi sunduk. Delillerimiz de şunlardı. Eee, normalde bu aile hani çok bağlı bir aile değil. İşte benim kızıma karşı olsun. Eee, kızımı normalde bu sanık hiç arayıp sormazdı. Benim kızım yazları yanıma gelir kalırdı. Yanıma geldiği zaman ne aile ferdi, hani babaannesi, dedesi hariç, babası hariç, diğer aile fertlerinden hiçbiri arayıp kızım bir sıkıntın var mı, nasılsın, iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı diye soran insanlar değildi. Daha sonrasında, eee, ben kızımı getirdikten bir iki hafta sonra bir mesaj geldi. Tanımadığım bir numaradan. Ben de kayıtlı değildi tabii ki. Eee, ben Evet, evet, önce yaşanan, dava açılmadan önce yaşandı.
Tabii bu dava açılmadan önce yaşanan şey.
Eee, ben bana gelen mesaj şuydu. Önce mesaj yazılmış ve silinmiş. Daha sonrasından hani ben işte neden bu mesajı attınız ve attınız neden sildiniz diye bir mesaj attım. Cevap olarak işte ben o kişi değilim, ben sanık olarak ismini verdi işte ben bu kişiyim. Ee, ben bu yüzden hani yeğenimi soracaktım, seni soracaktım, nasılsınız, iyi misiniz diye. Ben de dedim ki iyiyiz, merak etme kardeşim diye hitap ettim. Daha sonrasında yeğenim de iyidir inşallah, bir sıkıntısı yoktur diye bir şey yazdı.
Ve bu benim aklımı karıştırdı. Normalde hani öncelerde benim kızım yanıma gelip kaldığında hiç böyle bir soru sormayan kişi ki hiç alakamız olmayan, hiç konuşmadığımız insan, e, orada diğer kardeşleri varken, kız kardeşleri varken, dedesi, babaannesi varken hiçbirinden böyle bir e, soru al- almayıp direkt o kişiden duymam beni şüphelendirdi. Zaten bunları da delil olarak verdim. Ee, ilk mahkememizde kızımın vermiş olduğu tutarlı e, tabii ki ifadeden
Peki kızınız kaç yaşındaydı o tarihte?
o tarihte on dört yaşındaydı.
on dört yaşında ki yalan.
Evet, şu an on beş yaşında. Ee, şöyle, o zaten hani bu odadan izleme hemen hemen on on bir yaşlarından itibaren başlıyor.
on bir yaşından itibaren.
Evet, öncelerden tabii kendini bu şekilde göstermiş. Ee, bu ilerleyip o zamana kadar ilerlemiş. Hani fiziksel bir temas var, birebir e, ağzına tutup zorla dokunma. Bu şekilde ve kızımı da evet, evet.
Hmm. Ağzını kapatıp zorla temasa. Ne kadar iğrenç bir, bir şey yani.
Yani daha sonrasında zaten kızımın söyleyememesi aslında şu nedenden dolayı. Kızım seslendiği etapta babaanne diye seslendiği etapta kapıyı itip sen bu konuyu eğer birine anlatırsan annene, kardeşlerine ve ailene zarar veririm. Kimseye söylemeyeceksin diye tehdit ettiği için onun o tehdidinden korktuğundan dolayı e, tabii ki söyleyememiş kızım. Bize zarar verecek korkusundan.
Hmm.
Bu yüzden böyle bir sıkıntı yaşadık. Ee, ilk mahkememizde kızım tutarlı ifadesini verdikten sonra önce savcılıkta verdik ifademizi. Daha sonrasında mahkemede canlı olarak ifademizi verdik. Hani kızım özel odadaydı. Pedagogla birlikte e, mahkeme salonunda kişiler vardı, sanık vardı. Bu durum konuşuldu. Hakim heyetinin de sorduğu sorular soruldu, iletildi kızıma. O da aynı şekilde yine tutarlı bir şekilde ifadesini verdi. on iki yıl altı ay kadar bir ceza aldı. Ee, biz o davayı kazandık. Fakat itiraz edilip istinafa gönderildi.
Bu cezayı dışarıdayken aldı, doğru mudur?
İs- e, o ilk mahkemede zaten salınmasına karar verildi.
Tahliye olduktan sonra.
Ondan sonra e, ikinci mahkemede tabii ki alıyor bu cezayı.
Hmm.
Ondan sonra alıyor, istinafa gönderiliyor. İstinaf bozuyor mahkemeyi. Tekrardan mahkeme görülüyor. Mahkemede bu sefer beraat isteniyor. Beraate karar veriliyor. Ee, bu Dosyaya tabii ki biz de itiraz ettik. Şu an Yargıtay'a gönderdik.
Berat kararı verildi mi?
Henüz sonuçlanmış bir şey değil. Çünkü Yargıtay'a gönderdik.
Hmm.
Yargıtay'dan cevap bekliyoruz.
Sadece Berat, Berat istemiyle karşılaştınız.
Evet, evet. O yüzden şu an e, maalesef bu şahıs elini kolunu sallaya sallaya rahat bir şekilde geziyor. E, şu an benim kızımın başına gelen orada herhangi birinin başına gelebilecek bir durum. Ve böyle insanların maalesef ya psikolojik olarak e, bir yardım alması gerekiyor ya da hukuki yollardan bu işin önüne geçilmesi gerekiyor. Çünkü benim kızımın başına gelen kim bilir daha kaç tane kız çocuğun başına gelmiştir. Benim kızım büyüktü, bazı şeyleri bilebiliyordu. Belki bunu kendine zarar vermekle ortaya çıkardı ama hiç sesini çıkaramayıp bu olayı susup bunun psikolojisinin altında, travmasının altında ezilen belki de bir sürü çocuk var.
Evet, maalesef.
Ve bu durumda hiç adaletin yapmış olduğu bir şey yok. Bizden istendiği şey şu. Bizden olağan bir delil isteniyor. Böyle bir şey yapıldığına dair. Tacizin bir delili yoktur. Özür diliyorum. Tecavüz olarak olduğu zaman zaten bunun bir e, ilerlediği kurumlar var. Belli edecek, işte anlaşabilecek bazı testler yapılıyor günümüzde.
Anlaşılabilecek.
Ama maalesef tacizde böyle bir şey yok. Zaten en büyük delil çocuğun anlattığı tutarlı ifadesidir.
Peki özür dileyerek şu soruyu sorma gereği duyuyorum. Takipçilerim de mutlaka bu soruyu sormamı isteyeceklerdir. İftira atmanız için herhangi bir sebep var mı?
Yok, çünkü e, bizim babasıyla veya ailesinden ayrıldığım zaman on dört senedir, yaklaşık hatta on beş sene oldu. on beş senedir biz ayrıyız. E, herhangi bir durumumuz yok. Çünkü biz kendi halimizde insanlarız. Kendileriyle de benim bir sıkıntım yok. Benim kızımın sağlığı için, e, ben kızımın arkasında olduğum için, onun üzülmemesini de istediğim için zaten böyle bir şey asla yapmam.
Tanıyorum ben seni, yani yapmayacağından kesinlikle ve kesinlikle eminim de en azından takipçilerimizin merakını gidermek açısından bu soruyu sorma gereği duydum.
Kesinlikle. Hı hı. Pardon. Hı hı. Halen devam ediyor mahkememiz. Yani henüz ka- e, kesinleşmiş bir karar yok. Ama bu durum bile bizim canımızı sıkıyor, sıkmıyor değil. Çok üzülüyoruz bu durumda. Ee, benim tek istediğim kesinlikle aile olarak, e, anne baba olarak, en azından teyze, yeğen, işte dayı, yeğen olarak Çocuklarında hissettikleri herhangi bir davranış şekli bozukluğu, konuşma şekli bozukluğu mutlaka sorsunlar. Üstlerine gitmeden, kavga etmeden, üzmeden güzel bir şekilde bunu öğrenmeye çalışsınlar. Yani bu konu örtbas edilmesin.
Ve özellikle ve özellikle çocuklara kesinlikle kimsenin dokunmamasını öğretmek lazım.
Kesinlikle, evet.
<clears throat> Örneğin <clears throat> yavrum işte hiç kimsenin sana dokunmasına izin verme gibi.
Evet.
Bunu en, en azından çocuklarımızın öğrenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Tabii bilinçli bir şekilde yetiştirmemiz gerekiyor aileler olarak.
Evet, zaten günümüzde de oldukça sık karşılaştığımız bir olay olduğunu söylemiştik ve iftira atılması en kolay olan bir suç unsuru maalesef. Ben kesinlikle ve kesinlikle iftira olduğuna inanmıyorum ki sizi tanıyorum. altı yedi yıldır tanışıyoruz. Sanırım bu kadar yeterli. Son olarak takipçilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, bu konu çok basit bir konu değil. Ee, asla basitleştirilmemesi gerekiyor ve bu konunun adalet olarak adalet sistemimizde e, daha detaylı yer almasını istiyorum bir anne olarak. Ee, bu konunun peşinin bırakılmasını istemiyorum asla. Ee, böyle insanların, daha doğrusu insan bile demek istemiyorum aslında ama e, böyle kişilerin bu tarz olayları yaşattıktan sonra elleri kolları rahat bir şekilde salınarak dolaşmasını istemiyorum.
İnsan denemez, evet. İnsan denilemez.
Ee, takipçilerinizden de tek bir ricam, herkes evlatlarına dikkat etsin. Hani o yapmaz bu yapmaz asla demesin. Çünkü hiç bilmediğiniz bir insan, hiç bilmediğiniz, ummadığınız kişiden, herhangi bir kişi de olabilir bu. Kendi aile içinizden biri de olabilir bu. Kesinlikle dikkat edilsin ve çocuklarına her zaman onlara dokunulmaması gerektiğini ve aslında bedeninin onlara özel olduğunu anlatarak yetiştirsinler. Bu şekilde başka söyleyecek bir şeyim yok. Herkese teşekkür ediyorum.
Peki kardeşim, çok çok teşekkür ederim yayınıma katıldığın için, kanalıma misafir olduğun için.
Ben teşekkür ederim İbrahim Bey.
Rica ederim. Evet saygıdeğer arkadaşlar, maalesef durum böyle. Aslında kardeşim bana söylenecek fazla bir şey bırakmadı. Lütfen evlatlarınıza hiç kimsenin dokunmasına müsaade etmeyin. Özellikle ve özellikle çocuklarımıza kardeşimin de söylediği gibi bu vücut bana ait, hiçbir yerime dokunamazsın hayır demesini öğretin. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine her zaman söylediğim sözlerle videomu sonlandırmak isterim. Özgürlüğün değerine paha biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun saygıdeğer arkadaşlar.